Arıcı Bayraktar Kardeşler YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ana arıyı kovana vermek hususunda videolar çekelim istedik. Bugün sizinle iki türlü kovan birleştirme, yani ana verme usulünü çekeceğiz. İlk olarak kovandan aldığımız çıtaları hep beraber göreceğiz. Alacağız ve anayı direkt olarak kendisine vereceğiz. İkinci olarak yapacağımız usul ise kovandan çıtalarımızı alıp koyacağız. Birkaç saat beklettikten sonra, belki 5-6 saat beklettikten sonra kovanımıza anamızı vereceğiz ve sonuçlarını yaklaşık bir hafta 10 gün sonra tekrar sizinle paylaşacağız. Başlayalım. Bu kovanımız Belfast arısı. Burası bal katı. Bizim bal katı ile alakamız pek olmayacak. Belki buradan bir çıta kadar arı alabilirim. Zannedersem kabartmışlardı. Bal toplamaya başlamışlar arkadaşlar. Güzel bir nektar akımı var. Bunu bu kovana yem olması açısından, ihtiyaçları olan balı karşılamaları açısından yine bu kovana veriyorum ki bal ihtiyaçlarını karşılasınlar. Veriyorum. Hatta bunu kenar tarafa verebilirim. Böyle kenar tarafa bunu verebilirim. Tekrar uğraşacaklar. Bu katı kapatıyorum. Çünkü sadece yem amaçlı bal aldık buradan. Bunu kenara koyacağım. Ben buradan ne alacağım? Yaklaşık ortalardan kuluçkalı, kapalı, açık yavrulardan alacağım arkadaşlar. Tabi anayı almamaya gayret edeceğiz. Ana bizimle beraber gelmesin. Burada kapalı gözlerimiz var. Güzel. Erkek arılar da var. Erkek arılar biraz uçsun diye şöyle sallıyorum. Erkek arılar gidince yavrular da gitti ama fark etmez. Aldık koyduk.
Bakalım başka ne var? Böyle bir çıta daha alalım. İnşallah bu da erkekli değildir. Anası da yoktur. Burada da bayağı bir erkek var ama yine de bakayım başka bulabilirsem başka çıta onu alayım. Erkekleri almamak daha iyi olur. Aslında erkeklerin kenarda olması lazım ama demek ki bunlar ortalarda geziyorlar. Ben de bakıyorum. Ana gözü çekmişler. Onu kırmak lazım. Verdiğiniz çıtalarınızda ana gözü olmaz. Neyse, vereceğiniz anayı kabul etmeyebilirler. Günlük yumurta var. Şu anki anası bunun aktif. Sıkıntı yok. Bunu da veriyorum. Güzel. Buraya içinden bir tane çıta daha alsam benim işim görür. Ben zannıma göre şurada bir çıta alırsam benim işim görecek gibi. Polenli, güzel. İçinde günlüğü de var arkadaşlar. Polenli ve günlüklü. Şöyle bir sallıyorum. Hafif uçacak tarlacılar varsa tarlacılar uçsunlar. Ana erkekler varsa erkekler de uçsunlar böyle. Böyle bir sallama yaptık. Giden gider kalanlar bizimdir hesabıyla. Bunu da bunun yanına veriyorum. Polenin yanına. Ben arıyı az önce aldığım böyle bir bildiğiniz gibi ana kutularımız var. Ana kutusunun içerisinde de anamız bu şekilde zannedersem görülüyor. Beyaza işaretledim ki sonra baktığımızda görebilelim diye. Bu senenin arısı beyaz. Ben bunu ters şekilde bunun üstüne koyuyorum. Bu şekilde koyuyorum. Ve üzerine, yani kapağım direkt basmaması için, kapak basmasın diye böyle bir naylon örtüyorum.
Böyle bir naylon örttüm. Boşluk olsun diye arkadaşlar böyle bir boş bal katımı da üzerine koydum. Bu kadar. Zannedersem bu şekilde buranın içi de görünebiliyordur. Aldık ve sadece bir kapak koyuyoruz üstüne. Bunu ben götürüp başka bir yere koymam lazım. Uzak yere koymam lazım. Aynı yerde olursa aynı kokudan dolayı çıkan arılar eski kovanlarına gidebilir. Ben bunu yaklaşık bir 5-10 metre ileriye götürüp koyacağım arkadaşlar. Karşıdaki kovanımız arkadaşlar, yanına doğru ilerliyorum. Bu kovanımız 1 numaralı kovan. İleride buna bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu kovanımıza anamızı direkt kraliçe kutusuyla beraber vermiştik. Bir bakalım ne yapmışlar, kabul etmişler mi? Anayı beyaza boyamıştık. İnşallah bulmamız kolay olur. Alalım. Bakın bu şekilde vermiştik. Durum ne alemde. Bismillah. Buna karniyol vermiştik arkadaşlar. Benim bununla ilgili uygulamada bir yaptığım bir şey var arkadaşlar. Şurada çıkıntılar oluyor. Arı ve kraliçelerin geçip geçmemesiyle ilgili. Ben bunları kırıyorum arkadaşlar. Arı bazen ana arı buraya gidip geriye dönemeyebiliyor darlığından dolayı. Ben rahat dönsün diye komple kırıyorum. Ama ana burada arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın burada anayı kabul etmişler.
Evet. Hayırlı olsun. Bakayım. Yumurtayı da atmış başlamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kraliçemizi tabi hepsini kabul ettireceğiz diye bir durum olmuyor. Bunu sadece bu şekilde koyuvermiştim üstüne arkadaşlar. Ve basmaması için de üzerine naylon örtmüştüm. Herkese iyi günler. Bugün arılığımızda ziyaretçimiz olarak Üzeyir kardeşimiz bulunmakta. Hoş geldin diyoruz kendisine.
Hoş bulduk hocam. Çok teşekkür ederim ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah. Üzeyir kardeşimizle birkaç arı kovanlarımıza beraber baktık. Arkadaşlar az önce baktık. Bu arının anası yok idi. Biz de buna yeni bir ana vereceğiz. Nasıl vereceğim? Bu sefer gazete usulünü göstereceğim size. Gazete usulüyle birleştireceğiz. Bunun içerisinde şekerli şerbet var. Yani bal şerbeti var. Bunu hafiften arıların üstüne sıktım. Oh, bal gibi koktu. Ekşi ekşi.
Bal ve su hocam, değil mi?
Evet, ballı ve su. Ondan sonra bunu böyle koydum. Bunun üzerine bir miktar bal döküyorum. Evet. Bu genellikle bal sağımında mumlardan akan ballardı. Böyle muhafaza etmiştik, lazım olur hasebiyle. Bu bitti. Şimdi bunun üstüne koyabilmem için, rahat olması için böyle bir kat veriyorum. Evet. Şimdi kuluçkalığımız yanımızda. Onu alacağız. Arkadaşlar bu şekilde bir kuluçkalık kutumuz var. Ve anayı maviye boyamıştık. Belki burada görebiliyorsunuz. Mavi şeklinde boyalı.
Şöyle ben bunu eşleştirme kutusuna tekrar koyuyorum. Koydum. Aşağıya indi. Evet, indi şu anda. Eşleştirme kutularının, Türkiye'deki eşleştirme kutuları da aynı. Altlarında böyle bir plastik çekmece var, kapak var. Ben bu çekmeceyi açıyorum. Evet, açtım. Ve bunu buradaki ballı gazetenin üzerine bu şekilde koyuyorum. Olay bu. Birkaç gün sonra ya da bir hafta sonra bakacağız durum ne alemde. Arkadaşlar 6. ayın 6'sında buna bal şerbeti karışık olarak çiftleşme kutusuyla beraber karniyol vermiştik. Durum ne alemde bir bakalım. Kabul etmişler mi, etmemişler mi? Ona bir bakalım. Eşleştirme kutumuzun kapağını çıkarıyorum. Kendisi de burada. İşte arkadaşlar eşleştirme kutusuyla beraber komple vermiştim içine. Altını açmıştım. Şu anda arılar sakin. Büyük bir ihtimalle anasını kabul etmişler. Acaba ana yukarılarda var mı diye bakmak için buraları açıyorum. Bunun içinde yumurta yok. Burada ana var mı? Bunun içerisinde de ana gözükmüyor. İçerisini doldurmuşlar komple. Zannedersem gözüküyordur. Kapatıyorum. Ben bunu böyle bir çırpıyorum. Arılar boşalsın hasebiyle sevmiyorlar ama yapacak başka bir şey yok. Bunun en kolay boşaltmanın yöntemi de bu.
Evet. Kalanlar da buradan kendileri çıksınlar. Bu katı alıyorum. Videoyu monte ederken arkadaşlar bunu nasıl yaptığımızın arkasına koyarak görebiliriz. Daha iyi olur. Böyle bir gazete kağıdı koyarak bunu yapmıştık. Ve bal şerbeti sıkmıştık hem arılara hem de buna. Burada da yok. Bu arı asıl itibariyle çok hırçın bir arıydı. Şu anda uslu gözüküyor. Ama ananın yumurta anası nerede? Memelerin içi boş. Şöyle bakıyorum. Günlük yumurta var gibi. Kendini ana zanneden bir tane işçi arı mı var yoksa? Olmazsa buna çıkmaya hazır bir tane meme veririm. O şekilde ayarlayabilirim. Bakayım. Şu anda bir... Aa, içinde anası var. Anayı gördüm. Bakın burada. O zaman evet. Bu kovanla bizim işimiz bitti. <laughs>